beş olan Survivor'a devam eder. İlk turda artık adaylığını düşürmüş olur. İsmail Balaban Batuhan mücadelesi izleyeceğiz. Efecan Adilhan karşılaşması izleyeceğiz. Bu mücadelelerde atışları belirleyecek olan isimler İsmail Balaban ve Efecan. İsmail, ilk sana soruyorum. Karşında atışlar var. Beş tane atışımız bulunuyor. Rakibin Batuhan'a karşı düelloda hangi final atışlarını seçmek istersin?
Evet, ee, güzel atışlar var. Ben de dört numarayı seçiyorum. İçimden dört numara geldi. Halkayla labut devirme.
Dört numara dedi İsmail Balaban sevgili seyirciler, yani parkurun sonunda yapacakları final atışları yaklaşık yirmi dört tane labutu halka atışlarıyla düşürecekler ve beşe varan rakibini geride bırakacak. Efecan.
Uğurlu sayım üç. O yüzden kum torbasıyla küp devirmeyi seçiyorum.
Teşekkür ederim. Efecan da sevgili seyirciler rakibi Adilhan'a karşı üç numara, yani on tane küpü kum torbasıyla devirme olarak, düşürme olarak seçti final atışlarını.
Ee, ben bir ufak bir şey söylemek istiyorum. Ee, şimdi yanımızda birisi yürüyecek. Ee, zaten e, takım arkadaşlarım da anlayışlı olacağını düşünüyorum. Ee, tabii beni kırmayıp da bu teklifimi kabul ederse Yusuf abinin yanımda yürümesini iste- istiyorum.
O zaman Batuhan'a kenardan Yusuf destek olacak.
Takımım da beni de anlayışla karşılayacaktır. Ben de gönüllülerden, e, doğuştan rica ediyorum benimle yürümesi için.
Peki, çok teşekkür ederim. O zaman arkadaşlar enteresan bir düello ilk turu bizleri bekliyor diyebilirim. Sevgili seyirciler, bugün beş olan ilk turda Survivor'a devam edecek. Bakalım hangi ikili kendisini kurtarmayı başaracak? Alkışlarınızla İsmail Batuhan'la başlıyoruz. Buyurun, sizi başlangıç noktasına alabilirim.
Seçmemin sebebi beni kırmadığın için çok çok teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim kardeşim.
Oyun öncesi hızlı bir konuşma yapayım sana karşı da.
Eyvallah.
Ya çünkü karşı taraftan her zaman bizi e, basit halka olarak gördüler. Şu an yani yalandan yanımda yürümelerini istemedim. Gerçekten açık ve net söyleyeyim.
Eyvallah. Eyvallah.
Beni kırmadığın için de geldiğin için de çok teşekkür ederim.
Eyvallah kardeşim. Her zaman her zaman abi.
Her şeyde sana odaklıyım.
Aynen.
Ee, halkalar nereye kaçmış?
Sen beni dinle yeter. Bir de hızlı toplaman lazım.
Aynı.
Şifreyi hızlı toplamak. Başka hiçbir şey değil.
Çeyrek geçe pozisyonunda hızlı bir şekilde kontrollü atışlar.
Evet aynen aynen aynen. Hızlı at. Hadi kardeşim benim. Başarılar hadi.
Haydi abi.
Survivor iki bin yirmi beşte düellodayız. İlk etapta bakalım hangi iki isim kendisini kurtarmayı başaracak? İsmail Balaban Batuhan'a karşı hazır.
Günün ilk karşılaşması. Atışları İsmail Balaban seçti. Batuhan ve İsmail.
Bravo, bravo, bravo.
İki takım arkadaşı. Bugün dört takım arkadaşı.
Güzel, gör. İlk önce gör sonra.
Nefes al.
Düelloda ve atışlar başladı.
Gör, sert, üstüne, üstüne. Aynen üstüne. Daha sert.
Daha geniş.
Daha sert.
İsmail düşürüyor, Batuhan düşürüyor.
Al topla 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 topla. Önde herhalde. Daha geniş al kovunu.
İsmail mi, Batuhan mı?
Daha sert. Evet işte bu.
Batuhan'dan iyi atış geldi, İsmail de iyi attı. Batuhan, İsmail.
Biri burada, biri de burada, biri de burada, biri de burada.
Batuhan'ın orta bölgede oldukça yoğun bir
Haydi seri.
Ön tarafta diğeri.
labut sayısı var.
Diğeri ön tarafta.
İsmail'in sekiz tane kaldı. Batuhan şimdi düşürdü, İsmail vurdu.
İsmail üstünde biri platformda, biri burada, biri
Bunu kaçırdı.
Al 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 al.
burada, biri burada, çıkamıyorum oraya.
Altı tane labutu kaldı İsmail'in.
Çalış şimdi ortaya.
Batuhan'ın
Öndesin, sakin, sakin.
Ortaya çalış isabetli.
daha seri ve isabetli atışlara ihtiyacı var. Batuhan düşürdü. İsmail
Masanın altında. Masanın altında.
Sakin, biri burada, İsmail
vurdu. Bir
Masanın altında.
geçerken
tane daha düştü. Dört
Devam et.
de üstüne al.
kaldı.
İkisi de yan yana.
Önde masanın önünde.
Öndesin, sakin, sakin, hedefe, direkt hedefe.
İsabetli.
Batuhan düşürdü.
Devam et.
Batuhan mı İsmail mi?
Devam et.
İsmail'in iki kaldı. Batuhan'ın üç.
Devam devam devam.
İsmail'in bir vurdu.
Bir tane hızlı git.
Burada biri, burada.
Hızlı git. Hızlı git.
Düşmedi.
Al bunları geç direkt.
Hızlı çıkarman lazım.
Batuhan geldi.
beş
Direkt geç, direkt.
Değerlendirebilecek mi?
saniyede üçünü çıkar. beş saniye.
Batuhan ikiye birler.
Hızlı at, bakma.
İsmail vurdu, düşmedi. Batuhan kaçırdı. İsmail kaçırdı.
Al al, çabuk olman lazım.
İsmail kaçırdı.
İsabetli, hızlı bakma, bekleme atarken.
İkiye birler. Kim atacak? Bire birler. Batuhan! İnanılmaz bir yerden döndü Batuhan. bir sıfır.
Düşmedi ya.
Gerginsin, biraz rahat ol. Biraz rahat, rahat at. Hedefe direkt rahat at. Kasmadan kendini at.
Ha?
Kasmadan çok öndeydin.
Çok öndeydim ya.
Çok öndeydin yani, anladın mı? Biraz sakinleşsen orada atışta.
Kaç tane vardı? Bende bir tane kaldı mı?
Bende bir tane, onda üç tane vardı.
Bir, bir de sende üç, üç tane varken onda en az yedi tane sekiz tane vardı yani, anladın mı?
Evet.
Orada bir sakinleş. Çok gergin atıyorsun. Biraz rahat ol. Mesela o avantajı kullan. Psikolojik avantajı.
Tamam. Parkurda bir şey yok zaten.
Yani verebileceğin tek sayıydı, sana söyleyeyim.
Evet, iyi geldi.
Şu atışa odaklanmam lazım.
Bak verebileceğin tek sayıydı bu. Sana söyleyeyim yani.
Bakma attığına. Bakma.
Lütfen senden tek istediğim kaç tane kaldı?
Onun bir tane kaldığını söyledim, tamam.
Mutlaka.
Ben destek olayım mı sana o konuda?
Evet Pınar.
Tamam.
Lütfen.
Aynen. Onun kaç tane kaldığını sen bana söyle, ben ona söyleyeyim.
Sesin çıksın. Abi çekinecek hiçbir şey yok.
Tamam.
Tamam tamam.
Sesini duyayım yeter.
Tamam kardeşim, yok kimden ne?
Bana gaz ver, motivasyon ver.
Kimden çekineceğim ya, yok.
Sıradaki karşılaşma Efecan ve Adilhan arasında. Bakalım ilk sayı bu ikili arasında kimin olacak? Hazır.
Koş Efe koş!
Efecan, Adilhan daha önce düelloyu tattılar.
Bas bas bas.
Yine tadıyorlar.
Bravo.
Ve bakalım bu sefer kime düellonun tadı daha tatlı gelecek?
Bravo Efe.
Kim çıkmayı başaracak?
Bravo Efe.
Çok hızlı bir performansla başladıklarını söyleyebilirim.
Sakin, nefesini topla. Topla nefesini. Sembolün üstüne.
İkisi de geldi.
Aferin üstüne.
Efecan birde birle başladı.
Aferin, güzel.
Adilhan yakaladı rakibini.
Güzel.
Güzel, çok iyi ikisi de.
Şimdi Efecan'dan harika bir atış. İki tane düşürdü.
Evet.
Adilhan düşürdü. Efecan alt sırayı bitirdi.
Üç tane var. Gel burada. Bak arkada var. Al onu.
yediye beşler. Küp sayısında Efecan önde.
Adilan hedefe, hedefe. Siyah hedefe Adilhan.
Adilhan.
Aynen gör.
Bekleme çok.
Efecan dört kaldı. Adilhan, Efecan'ın üç, Adilan'ın altı kaldı. Efecan kaçırdı.
Anka, Anka, Anka.
Adilhan vurdu, düşmedi.
Çok güzel, çok güzel Efe.
Efecan'ın iki kaldı.
Orada, orada masanın üstünde birisi.
altıya ikiler. Adilan'ın hızlanması lazım.
Birisi de önde.
Anka Duygu iki tane kaldı. At şunları. At.
Bravo, üste geç.
Efecan'ın iki, Adilan'ın beş, Efecan'ın bir, beşe birler, dörde birler.
Yukarı at biraz daha. Yukarı at. Kondura bak. Evet evet.
Efecan kazandı.
At onu orada istiyorsan.
bir sıfır.
Çok temiz. Çok temiz. Çok temiz. Sembolün üstüne aynen böyle sakin. Bir yerde bir elini kaçırıyorsun sadece atarken. Halkayı bu baş parmağına çok yakın şey kum torbasını baş parmağına çok yakın koyduğunda kum torbasını baş parmağına koyduğunda biraz yana kaçıyor. Hedefi tutmuyor. Şuraya şuraya oturtacaksın. Tak.
Ne kadar hedefini daha iyi tutturursan daha az mekik koşarsın ve kazanırsın. O yüzden burada önce de gelsen, iki saniye, bir saniye de geride gelsen bir şey ifade etmiyor.